Evet sevgili dostlar, selamünaleyküm. Yine ben Egemen, yine kuşlarımızın yanındayız dostlarım. Dostlarım bakın, yavrularımız çıktı. Yem sulukları burada. Şöyle bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yavrular size göstereyim. Gel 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 gel. Anne babaları bunlar. İki yavrumuz orada. Maşallah demeyi unutmayalım. Göz olan gözü çıksın. Şu kümesimizi de açalım. Burada benim uçurma dumanlı kilim var. Ben mecbur burada duruyorum. Dostlarım ben sadece de kapıyı açayım. Hem orada sohbet etmiş olalım. Bir de bilgilendirme yapacağım. Sadece alalım. Dostlarım, bunlar buraya yuva kızdırıyor. Gök dişimiz yumurtlayacak oraya. Bir de bakın, bunu gerçekten getireceğim bu kuşları. Bir tane bozak kuyrukla, bozak kuyruk erkek, kırganat kirlimiz, perçemli dişimizi de getiriyoruz. Onları gerçekten getireceğim yani. Onun da videosunu yapacağım. Çarşamba falan getireceğim. Zaten okullarda tatil oldu. Oluyor hatta Kurban Bayramı geldiği için. Şöyle Cuma günü Kurban Bayramı, Perşembe günü Arife. Bize Perşembe günü okul yarım gün olduğu için ben gitmeyeceğim. Çarşamba köye geleceğim. Bakın bu tahta kapıdan düş. Bunlar da benim göz bebeklerimdir. Gök dişimiz. Dediğim gibi erkeğe kanat verdim. Diğer dumanlı kirlimize de kanat verdim. O da geliyor. Bunlar erkekle dişi burada uçuracağız, izleyeceğiz. O getireceğim bozak kuyruk erkek de o kirli kırganat dediğim dişimiz perçemli, onlar da oyuna başladı. Onlar da damızı kapacağız. Bakın burada bir tane yumurtamız var. Bu benim kendi kuşlarımın değildir. Bu boş. Bunu ben gökün altına koyacağım. Hem buna yatmış olur hem bir de bir tane daha bıraksın. Yumurtamızı buraya koyalım. Belki atarlar, yumurta boş yani, içi dolu falan değil. Bu takımlar burada yavrumuza yatıyor. Yatsınlar bakalım.
Ama bu yumurtayı ben buradan alacağım. Bunların kendi şeylerini alacağım ben. Yumurtalarını. Ben onların kendi yavrularına bakacağım. Bunlar nasıl olacak? Bu bozuk olduğu için bunu buraya koyalım. Zaten bozuk. Hiçbir şey olmaz. İçinde yavru falan da yoktur yani. Beni yanlış anlamayın arkadaşlar. İleride yavru almayacağım. Kuşların altına koyacağım bunu. Bunu ben bir saklayacağım bir kapta falan. Şunun içine şunu koyalım. Çarşamba almaya gideceğim yerde videosunu çekeceğim. Yani onu yüzde doksan getireceğim. Bu efsane takımlarımız da burada. Dediğim gibi dişi makaslı erkeğe kanat verdim şöyle. Daha kanatlarını patlatmadı henüz. Daha bir kanat falan gözükmüyor. Şöyle kanat verdim. Şöyle şu an hiçbir şey yok. Bu ama oyunun. Bak. Gördünüz mü? Yani makaslı halde bile kuş oynuyor. Bunun kanatları geldiği zaman izleyeceğiz. Şimdi kanatları yok hayvanın, bir de kanatlarını acıtır diye zorlamıyorum. Geç oğlum. <sighs> Dişisi de oynuyor ama o makaslı olduğu için oynuyor, uçamıyor. Geç. Girdin mi? Nereye gittin? Oğlum gel orada sen dövüyor beyaz. O yeni getirdiklerimle altı tane oluyor. Altısını da bu demir kümese koyacağım. Çünkü buraya koymayacağım. Ben şu anlık bunları buraya koyuyorum. Zaten her gün gelip gittiğim için sıkıntı yok arkadaşlar. Bakarak oluyorum kuşlarıma. Zaten bir kapı koyuyorum. Sonra bu sacı, sonra merdiven daha da sağlam oluyor yani. Açılmıyor. Yani saç falan düşmüyor korkudan. Yani böyle bir video çekeyim dedim. Çarşamba günü kuşlar almaya gittiğimde video gelecek yine. Ama inşallah alacağız yani. İnşallah kuşlar alırız. Ama yüzde doksan alacağım arkadaşlar ben. Zaten o son kuşum olacak. altı tane damızlıktan fazla kuş beslemeyeceğim. Burada da en fazla ya beş tane yavrum olacak ya da on tane. Buralara tünek falan alacağım. Burada ya beş ya da on tane yavru olacak. Eğer çok olursa sahiplendirme yapacağım yani. Bazı kişiler damızlıklardan veriyormuş. Bakın dediğim gibi bunlar olsun ya da bunlar olsun, hiçbirini vermem arkadaşlar. Damızlıklarımın hiç kimseye vermiyorum. Birisi demiş ki bana bunlara iki milyar verin bana ver demiş. Biz burada yani kusura bakmayın da eşek gibi burada biz bunları oyuna başlatıyoruz. Taklasını çevirmesini bekliyoruz. Yani bunları bayağı bir biz uçuruyoruz. Kuşu tek aldığımız zaman Tek almak için elimizden geleni yapıyor. Sonra diyor ki iki milyar ver veririm. iki milyar ne kardeşim yani sen zaten en kötü takım kuşlar üç milyar dört milyardan başlıyor. Gelmiş birisi iki milyar verin ver bana diyor. Bunlar iki milyara verilecek kuşlar değil. Bunlar yüz milyar saysınlar yine vermem arkadaşlar. Bunlar benim göz, gözümde en iyi kuşlarımdandır. Bunları ben kendi kümesimden getirdim. O zaten bozak kuyrukla kırganat da benim kendi kümesimden sağlıyor ama onun başka ortağı var, onunla konuşup alacağız. Zaten ben <laughs> öbür kümesler var ya şurada. Orada ben seyisim arkadaşlar. İsmail abi beni seyis yaptı. Orada ben kuşlara falan da uçuruyorum. Kendi kafama göre takılıyorum. O da bana hiçbir şey demiyor zaten. İstediğim kuşları alıp getirebiliyorum yani, sıkıntı olmuyor orada. Yani dediğim gibi böyle yapıyor. Hatta dediğim gibi kümesi boyayacaktım arkadaşlar. Yağmur falan yağ yağıyor da. İyicene havalar ısınınca şey yapacağım. Ben burayı örteyim. Çok esiyor çünkü yavrularımız düşmesin. Buradan asma kilit takacağım. Bir de şuradan kilit var. Yani böyle video çekeyim dedim. Dediğim gibi arkadaşlar bunlar beş milyara on milyara verilecek kuşlar değil. En değeri otuz milyardan başlıyor bunların. Bakın oyuna başlamamışlar otuz bin lira. Ben bunları burada eşek gibi, kusura bakmayın, eşek gibi çalışıp uçurdum bunları ben burada. Yani bunlar öyle verilecek kuşlar değil arkadaşlar. Böyle bir video çekeyim dedim. Bir de kuşlarımızın son durumlarına bakalım dedim. Yani dediğim gibi arkadaşlar, kimse bana gelip özelden yazmasın damızlıklardan ver bana diye. Vermiyorum arkadaşlar ben. Ama bakın yavru isteyene yavru veririm ama ben on taneden fazla olursa veririm. on tane falan olursa yine sahiplendirmem. Onlar ben burada kendim uçurup sökeceğim. Oyuna başlatacağım. Eğer sonradan çok zorlanırsam belki bir teke düşmüş yavrulardan sahiplendiririm. Ama şu an fiyat falan vermiyorum arkadaşlar. Daha kuş teke falan düşmesini bekleyene kadar bakalım ne olacak. Böyle video çekek dedik arkadaşlar. Bugün de böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.